Bizim bir millet iki devlet dediğimiz Azerbaycan'a haince, alçakça bir saldırı sonucunda o zaman üzüldük.
Hı hı.
Ama şu anda sevince doğru geliyor. 26 yıldır işgal ettikleri toprakları Azerbaycanlı kardeşlerimiz geri alıyor. İsterseniz o konuda konuşun, ondan sonra son sözlerinizi alalım, kapatalım programı.
Evet. İşte bu tam bu noktada özellikle şöyle bir cümle kurmakta fayda var. Bazı olaylardan, bazı şer olaylardan hayır doğabilir.
Evet.
Dediğiniz gibi yılların vermiş olduğu zulm, inşallah belki bu sebeple Ermenistan'ın yaptığı, kendinin yaptığı, kendi ayağıyla yaptığı, eliyle yaptığı bu olaydan dolayı terse dönecektir. Ben dün Azeri bir milletvekili arkadaşımızla telefonla konuştum.
Evet, onu gördüm sosyal medyada.
Ben onu sosyal medyaya taşıma sebebim de aslında şuydu. Hani duygularımızı paylaşalım. Onlar yanlarında olduğumuzu bilsinler. Gerçi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan özellikle çok net bir şekilde Azerbaycan'daki kardeşlerimiz biz yanlarında nasıl olmak istiyorlarsa, bizi nasıl görmek istiyorlar, biz yanlarında o şekilde olacağız diye bir mesaj verdi. Allah oradaki ordumuza muzaffer eylesin inşallah.
Amin, amin.
Ben böyle olacağını da düşünüyorum. Daha işin özeti aslında çok da uzatmadan kalem kardeş yazar, kardeşiz. Dil aziz kardeş der, can kardeşiz. Biz birlikteyiz diyorum. Allah yardımcılar olsun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Şeref verdiniz Tarım Masası'na.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizi mümkün olduğu kadar sık ağırlamakta istiyoruz. Hem vermiş olduğunuz mesajlar hem de gündeme dair yapmış olduğunuz açıklamalar üreticiler tarafından da iltifat görüyor.
Eyvallah.
Size Türkiye vekili, arıcı vekili diyorlar ama ben daha da kapsamı genişletip üreticinin vekili olduğunuz için size çok teşekkür ediyorum.
Evet. İnşallah. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, Can Azerbaycan dedik. Benim eşimin Azerbaycan vatandaşı hem de Türk vatandaşı olması hasebiyle Azerbaycan'daki bu vahim olayın başlangıcı bizi ziyadesiyle üzdü. Çatpat Azerbaycan dilini de biraz konuşabiliyorum. Programı da bu şeyle kapatmak istedim. Azerbaycan diliyle hürmetli tamaşacılar, buradan Cenab Prezident İlham Aliyev'e seslenmek isterim. Hem de Türkiye Respublikası'nın prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'a da seslenmek isterim. Çok ciddi bir yola çıkıldı. Artık mızrak çuvala sığmıyor. Her iki Respublikanın Devlet başçısına da ben burada seslenirim. Geri adım atmayın. Oradaki son bir metre alanı, toprağı alana kadar da yürüyüşünüze devam edin. Allah kömeğiniz olsun. Zor bir yolculuk ama burada başka respublikaların, harici respublikaların çıkışlarını da ciddiye almayın. Onlar üreyecekler. Onlar sizleri bu kutlu yürüyüşte durdurmak isteyecekler. Siz kesinlikle geri adım atmayın. Tekrar hem Sayın Cenab President İlham Aliyev'e, Cenab President Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ederek Allah kömekleri olsun. Hürmetli tamaşacılar, bugün de bize ayrılan, bu veriliş için ayrılan süre bu kadardı. Emeği olan tüm emektarlarımız adına Allah'a ısmarladık. Can Azerbaycan'a sevgilerle.